AKParti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, bir zamanlar kurbanlar kesilerek, coşkuyla karşılandığı memleketi Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde katıldığı bir açılış töreninde az sayıda kişi görünce ilçe başkanı Ahmet Tıraş'a, "Zaten kimse gelmemiş ki, bir siz gelmişsiniz," diye sitem etti. Mahir Ünal, Elbistan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin yeni hizmet binası ile Kalp Merkezi'nin açılış törenine katılanların çoğunluğunun protokol ve Kahramanmaraş kent merkezinden gelenler olduğunu görünce, alanda bulunan AKParti İlçe Başkanı Ahmet Tıraş'a, "Zaten kimse gelmemiş ki, siz gelmişsiniz. Demek ki bu Elbistanlılar bu hastanenin açılışına mutlu olmadılar mı, hava soğuk diye mi gelmediler Ahmet Başkan, diye sordu. Bu sırada alanda bulunan bir çiftçi Ünal'a, "Sayın Bakanım geleceğimiz kalmadı. Gübreye yüzde beş yüz zam geldi," diye bağırdı. AKParti Grup Başkan Vekili Ünal da vatandaşa, "Hepsini çözeceğiz, hepsini çözeceğiz. Bütün bu sorunları çözeceğiz. Konuşmamı bitireyim, konuşacağız," cevabı verdi. Mahir Ünal'ın yüksek sesle dillendirdiği ilgisizlik ilçede sosyal medyada gündem olurken, siyasiler arasında sosyal medya üzerinden söz düellolarına yol açtı. Ünal'ın konuşmasının altına bir sosyal medya kullanıcısı, "Vay vay vay. Bir zamanlar kurbanlar kesilerek karşılanan, Afşin yol çatında konvoylarla beklenen Sayın Bakanımız kimse yok diyor. Bra babam bra," yorumu yaptı. İYİ Parti Elbistan İlçe Başkanı Avukat Hüseyin Gül, Ünal'ın konuşma videosuna, "Sayın Mahir Ünal Bey'in sorusuna halkımızdan cevap bekliyoruz. Soru, açılışa niye kimse gelmemiş, yorumu yaptı. Gül, bir sosyal medya kullanıcısının açılışı yapılan tesisin kaçıncı açılış olduğu yolundaki sorusuna ise, o kadar fazla olmadı. Bu dördüncü açılış. Burada aynı yeri on kere falan açtığımız olur. Bir keresinde kırk yıllık iflas etmiş, kapanmış kurumu açmıştık. Yadırgamıyoruz, cevabını verdi. Ünal'ın, sizden başka kimse gelmemiş, serzenişinde bulunduğu AKParti Elbistan İlçe Başkanı Ahmet Tıraş da sosyal medya hesabından eleştirilerin art niyetli olduğunu savunarak, bu şehir Karahüyüklü Mustafa'nın oğlu Ahmet Tıraş'ı da iyi bilir, cevabı verdi.